Selamlar dostlar, Europa Universalis dörde Osmanlı serisine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlarsanız bir önceki bölümde garip kötülükte bir e, şey savaşı yapmıştık. E, Memlük savaşı yapmıştık. Hiçbir amacı olmayan, hiçbir şekilde de hani işlem sağlayamadığımız. Bu arada Sell Tiles yapıp bunu tekrardan alabilirim abi. Aynen. Ya şuradaki eksileri tamamıyla götürmeye çalışıyorum ama her neyse, bu bölümde yapacağım şeyler Karakoyunlu'ya bir savaş açmak olacak. Karakoyunlu'ya savaş açacağız. İstediğimiz toprakları, yani ihtiyacımız olan toprakları alacağız. Daha sonrasında tekrar bir Memlük savaşı yapacağız ve artık ee, işlem sağlayacağız abi. Pantheon'u e, yükseltebiliyoruz. İstanbul'daki, bu arada İstanbul'da da bir şey varmış. Ha, bu trade şeyi ya. Tamam. Ee, şimdi Halikarnas şeyini yaptıktan sonra yıllık prestij ve monthly splendor diye bir şey veriyormuş. Onun ne olduğunu bilmiyorum. Bunu yaptığımızda reinforce speed veriyor. Savaşlarda işimize yarayabilir. Bu lokal ve advisor cost. Valla advisor cost inan hiçbir şekilde işime yaramaz. Şu güzelmiş. Ama şey yapalım. Şunu yapalım. Bunun çünkü iki tane global şey var. Yıllık prestij kazanımını arttırsın. Abi bin paramızı buna veriyoruz. Aslında bir tane daha diğerini de yapabiliriz ya. Buna mı bin? Bunu da ver anasını satayım. üç yüz altınımız kalsın. Bunu da ver anasını satayım. üç alt, üç yüz altınımız kalsın. Ne olacak? Bu, bu arada inanılmaz bir puan birikti elimizde. Puanlarımızı İstanbul'a hafif hafif basalım abi. Çünkü e, biz hani İstanbul'u sürekli şey haline getireceğiz. Bu arada bununla bin beş yüz on iki iki sene içerisinde e, Karakoyunlu'na tüm işlemlerimiz bitiyor ve Karakoyunlu'ya saldıracağız. Abi, Karakoyunlu'ya saldıracağız. E, Karakoyun'dan almak istediğimiz çok fazla toprak var. Bu arada Karakoyun da kırk bin civarında askere çıkarmış kendisini. Biz bir sonraki alacağımız şey askerle alakalı alabilir miyiz? Alamayız ya. Şunu almamız lazım. Bir admin teknolojisi almamız lazım. Aslında tekrar şey alsak güzel olurdu. Çünkü asker sayımı arttıran şey alırdım. Abi bunların hiçbirisini istemiyorum. Yani en fazla loyalty'si olan hangisi bana?
Ya rastgele bir şey al ya. O kadar minik minik oynayamayacağım. İnanır mısınız, o kadar minik minik oynayamayacağım. Fransa hala geliyor. Fransa gelmese bir iş seçenek olabilir. Ya Fransa ile de müttefikiz ama Fransa cidden çok çok büyük fark ettiriyor ya. <coughs> Local unrest, local tax modifier. Olur kardeşim. Olur olur. Hiç merak etme. Hiç sıkıntı değil. Hiç sıkıntı değil. Her şey olur. Bu arada bununla ne zaman bitecek? bin beş yüz on beşte bitecek. Tam bu savaşın içerisindeyken ya sen yüzde doksan birsin kanka. elli altı birim askerim var. Timur da seksen birim asker basmış. Yani bir şey demiyorum. Sünniye çevirebilirsin de üç yüz yıl, üç yüz ay boyunca yapmam kanka ya. Abi bir senede on iki ay var zaten. Bu yüz sene falan sürecek herhalde yani. O kadar da şart değil. Bu arada barış yaptılar. Avusturya büyüyor. Avusturya büyüyor. Ya Macaristan'ı dövemedik. Macaristan yolunu kesemedik. Bu beni gerçekten çok üzüyor ya. Bu arada bunlara birer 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 tane daha verelim. Her ay güzel geliyor. Neyse hocam, gerekli şey olsun. Aa, Memlük tarafından savaş açılmış. Memlük bunu döver. Valla benim, e, işime gelecek. Ben çünkü daha az birimle savaşıyorum. Abi Memlük'ün komutanları gerçekten inanılmaz. Manpower da fena değil bu arada yani Memlük'ün. Ya Karakoyunlu, sen beni kullanırsın zamanla Memlük Savaşı'nda. Ya benim ihtiyacım olan toprakları alıyorsun. Tamam, beni bu savaşta kullanman problem değil. Gidip düzgün topraklar alsan sıkıntı yok. Ama sen benim alacağım, almam gereken toprakları... Bunları neredeyse fullledik ya. Böyle bir şey de olamaz ha. Government Reform. Army Tradition, Army Tradition. Güzel, güzel oluyor ya. Vallahi güzel oluyor. Bu aldığımız şeyi de buna basarız. Çok güzel. Polonya'yı çağırabiliyoruz. Ha, Polonya Theodor Savaşı'na gelsen. Polonya Theodor Savaşı'na gelmiyorsun ama. Theodor Savaşı'na gel ki şey yapalım ya, direkt buna saldırdığım zaman geliyorsun ama onun da çok fazla müttefikleri var abi. Diplomatic Reputation olarak bir, e, iki puanlı birisi geldi. yüzde elli ucuz. iki altmış sekiz aynen. Hürrem Sultan'ı aldık. Hürrem Sultan'ı aldık hocam. Hürrem Sultan artık bizde. Ya bu arada Karakoyunlu'yu da çok mal ettiler. Ve Karakoyunlu'dan alacağım toprakları fethedemeye şey yapamıyor. Yani benim ihtiyacım olan topraklar hocam. Defeat Memlüks toprakları.
Şu topraklar. Şu üç toprağı almam lazım. Ama şimdi Memlük bunları alırsa Karakoyunlu Savaşı birden inanılmaz anlamsızlaşıyor. Birden inanılmaz anlamsızlaşıyor. Şunu alıyorum. yetmiş olması gerekiyor. elli, elli puan verdim bu arada. Tek bir yere şey atabilmek için elli puan verdim. dokuz yüz seksen yedi diyor. Legalizme git. Hocam bir tane daha bas. İstanbul'u çok iyi bir şey yere getirdi bu arada. elli sekiz falan oldu yani gelişmişliği. dört yüz dukat kaybedelim. dört yüz değil, neredeyse beş yüz dukat kaybettik. Vallahi hocam Aleppo'yu zaten bir sürü şeyim varmış. Breaking Truce. Ha tamam. Truce'umuz daha bitmemiş oğlum adamla. Pardon, özür dilerim. Özür dilerim. Ya zaten tokatlandı, tamam mı? Ben sadece saldıracağım. Ee, hani fetihlerimi yapacağım. Bir yandan Memlük'ün de bu arada altmış. Memlük burada çok fazla insan gücü yok etti. O benim için iyi bir şey. O benim için çok iyi bir şey. Benim daha fazla ordu basmam lazım ya. Ordu basma ihtiyacı var bende. Ordu sayım az geliyor. Memlük'te bile benimle aynı sayıda neredeyse ordu var. Local tax modifier olur abi. O, o lokalde olur. O. Şu an saldırabiliyorum. Çok güzel. Alep'i al diye saldırayım. Siz de şey yapayım ya. Aynen. Hocam bunların hepsini seçebiliyor muyum? Ya eskiden bunu bastığın zaman ne güzel her şeyi otomatik yapıyordu. Şimdi seçmek mi gerekiyor ya? Sana şey yapıp aynen tamam. Hiçbir şey seçmediğinde o otomatik giriyormuş. Bakalım Memlük ne kadarını alacak? Memlük ne kadarını alacak? Şimdi bu da çok önemli. Biz neredeyse hiçbir yer işgal edemedik. Memlük zannediyorum ki eski topraklarını geri alır. Oradaki korları kaldırmamıştım. Eski topraklarını geri, geri alabilir. Böyle bir isteği olabilir. Zaten Karakoyun'un şu anda askeri maskeri yok abi. Korkmam gereken hiçbir şey yok. Korkmam gereken hiçbir şey yok. Şunlara şey vereceğim. Kuşatın kardeşim. Vereceğim. Siz kuşatın. Tabii onu vermek direkt kaleleri kuşat demek de olabilir. Ama rastgele kuşatın abi. Hatta beş x alalım. Hani o tekrar savaşıyor. Tekrar bir savaş. Kimlerle savaşıyorsun? Sadece Pers'le mi savaşıyorsun? Pers alabilecek misin peki kanka? Vallahi teknik olarak alamaman lazım ama tabii net bir şey söylemek bize düşmez. Alamıyor olman lazım ama. Mantıksal konuşursak.
Abi bir tane daha iki yüzde elli ucuz bir şey aldık. Buraya mı geldi? O yok galiba şuraya geldi. Aynen. Yok abi olmaz. Olmaz. Kaç savaş yaptık. Fransa Kastil'le savaşıyormuş. Fransa ve Aragon. Aragon'la savaşıyor. Aragon herhalde bağımsızlık savaşı açtı. Aynen öyle. Peki yanında kim var? Fransa ve Venedik var. Venedik de bu arada yüz bir. Abi bunların orduları nasıl böyle ya? Karşınızda kim var? Kastil, Naples, Portekiz var. Alırsınız. Net alırsınız. Çok net alırsınız. Ben de aslında Naples'e arkadan girsem bir şey söyleyeyim mi? Bir şey söyleyeyim mi? Kastil'e arkadan girmek şu an beni Fransa'da gelemeyecek. Fransa normalde din koruyucusu ama e, zaten bu savaşta olduğu için giremeyecek abi. Eğer yapabilirsem kafamdaki gibi olursa yani Memlük Savaşı'nın aslında Memlük Savaşı şu anda beni daha da şey yapabilir ya. Ulema birazcık kaybetsin abi. Ulema çok kazandı. beş x'te bir devam etsin bakalım nasıl olacak. Bu arada benim üç tane toprağa ihtiyacım var değil mi? İşgal etmediğim yerleri alamıyorum maalesef ki. Denedim. Denedim olur mu diye denedim ama tamamı şu anda işgal halinde Karakoyun'un. Vasalım alayım kanka seni. Yok. Yine olmuyor. Ya ben tahmin ettim ya. Neyse abi seninle de savaşacağım. Sen hiç merak etme. Sen hiç merak etme. Seninle de savaşacağım. Hatta sana saldırırken Polonya gelir mi? Savaş çok uzak diyor. Ya Karakoyun'a gelmek için krize girdi. Ne olur beni de bu savaşa dahil et. Ne olur beni de bu savaşa dahil et. Savaşası varmış. Kanka kazanıyorsun bir de. Garip olan Medine ile falanla savaşıyorsun. Tek başına bir de öndesin yani. Ama bunu ne kadar ilerletebilirsin? İnan bilmiyorum. Peki bir şey söyleyeceğim. Ben buradan. Ney? Ne oluyor oğlum? Doctrine Army. Benim peki buradan şimdi Anadolu'yu topla gibi bir şey var mı? Bunları istiyorsun. Venedik'ten. Bunun dışında Conqueror Beylik.
Venedik'te müttefik olma görevi de var. Bu arada Venedik'e savaşı ilan etsem şu anda Fransa gelmiyor. Kıbrıs. Kıbrıs bizim müttefikimiz. Kıbrıs'la dur lan, evet, ilişki geliştirip vasal alacaktık Kıbrıs'ı. Bir saniye, unuttum onu. Ama karşı Aragon, Knight, Might hepsi gelir. Aslında şey gelse problem değil. Polonya, Litvanya gibi bir gücü de getirecek. Ya o zaman ben buradan random alıyorum kanka. Aynen, ben buradan random ihtiyacım olan toprakları şurayı bir alayım. Şöyle bir koalisyon diyor. Ee, agresif genişlememiz yüzde kırk altı kırk sekiz olacak. Şunu da düşünmemiz lazım. Biz hemen çok yakında şeye saldıracağız. Pledge Capital var mı hocam? Neredeydi Pledge Capital? Bir yerlerde vardı öyle bir şey ama. Pledge Capital yok. Her neyse. Yani şu şekilde paran ne kadar? sekiz yüz birimlik bir param var. Senin paranı da alalım biz. Yani çok bir şey yapmamıza gerek yok. Zaten biz seni işgal ediyoruz. Stop mission. Rastgele işgal et hocam. Şu arkadaşı yine alıyoruz neredeyse. Şu an neredeyim? Legaliste mi kayayım? Mistisizme kayayım? Legal ya birazcık mistisizm şey verdiği için ee, Army profesyonelizm falan fistan. Tamam hocam, yüzde doksan altı şu anda kabul etmeme gibi bir şansı yok. Ee, tüm parasını aldık. Bu arada toprak alırken de şey alayım. Ya mesela Muş'u almayayım, tamam mı? Tamam, zaten almamışım. Kars'ı alabilirim. Burası bir şey olarak düşünürsek. Veya Kars yerine bence İmereti daha iyi. Aynen. You have no diplomat. Tam bir tek Memlük geliyor ama biz buradan e, Kırım'la falan bir bağlantı kurduk. Yani bir şeyler oldu. Güzel fetihlerimizi sağladık. Memlük'e de birazdan direkt giriyoruz bu arada. Memlük de çok uzun değil. Birazdan direkt giriyoruz. Seize Land yapabiliyormuşuz. Yapalım. Mükemmel. Mükemmel. Şu anda kimse bize kızmıyor bu arada Seize Land falan yaptığımız için. İsyanlar misyanlar da çıkmıyor. on prestij kaybederiz kardeşim. Sıkıntı değil.
Şimdi ben buna saldırsam bu arada ooo kayıp konumdayım. Kayıp konum. Ya satranç mı oynuyorum birader ya? Kayıp koyun konum neresidir? Şunların hepsini hallettik. Hocam şu ben şey yapmak istemiyorum ya. Çok pahalı. Gerçi şu anda yapabilirim ya. Tamam. Bir tane de bu arada şey açıldı. Burada aslında ya ben şeyde çok kötüyüm kanka. Ordu genişliğim yok. Tamam mı? Quantity açsam. Land Force'u yüzde otuz arttırıyor ama en sonunda arttırıyor. Ama en sonunda arttırıyor. Valla bir lazım. Bir lazım. Bak bu yüzde on beş arttırıyor. Daha erken. Siege ability falan veriyor ofansif. Quantity'de güzel bir manpower da e, ilerletebiliriz. Hani güzel bir manpower'a da ilerleyebiliriz. Karakoyunlu bir garip oldu. Fadıl üzerinden saldırsam. En azından Kıbrıs bu sefer ben varım diyor. Çünkü Memlük'e direkt saldırdığım zaman Kıbrıs yok. Hani ben bu arkadaşla saldırmak istemiyorum diyor. Ama ben direkt buna saldırdığımda o Timur da geliyor. Yapma ya. Ya yapma ya. Bu arada bu kazanacak gibi. Bilmiyorum. Ya Pers kazanacak gibi. Pers'e yardım etmek istemiyorum ama vallahi inanır mısınız? Düşmanım olarak şey de istemiyorum. Ne diyorsunuz? Burgundi bir savaşta ve kaybediyor. İngiltere'ye kaybediyor bu arada. Savunmacı olarak ama bunlar da bu savaşta. Fransa gelirim diyor. Fransa ayıp ya. Naples'e gelmiyordun kanka. Naples'e gelme hocam. Ben bir Naples savaşı. Ne diyorsunuz? Hani mümkün çünkü. Naples'e savaş açarsam Kastil gelecek. Kastil gelecek mi? Gelebilecek mi veya? Kastil gelecek mi? Gelebilecek mi? Polonya niye gelmiyorsun? Ya Polonya şuraya savaş uzak diyorsun ya. Gerçekten ayıpsın be kanka. Ben buna şey diyebiliyorum. Hani savaşa hazırlan gibi bir şey vardı. Ee, ask for prepare var. Aynen. Savaşa hazırlan bakayım. Şu anda savaş hazırlığı yaparken ben sana soruyorum çünkü bir de. Polonya. Kanka yirmi puan arttırdı. Buna sığıyor mu? İkisine de sığmıyor. İkisine de gelmiyor.
Ya alabilir miyim emin değilim işte. Şu anda bunda falan hani hiç asker yok. Kastil Savaşı ne kadar uzar? Aragon'u da kaybedecek Kastil. Bu arada Kastil müttefikim oluyor. Aragon da oluyor ama. Mesela Aragon'u müttefik olarak alsam beni bu savaşa direkt dahil eder mi acaba? Venedik'e saldırsam. Fransa gelmiyor ama gelen devletler o kadar fazla ki. Ha, bu arada Macaristan'a bakacaktım. Macaristan'a Fransa geliyor, Polonya da geliyor. Hangi ikinizi de çarpıştırmak gibi bir şey düşünmüyorum ya. Ya bilmiyorum, ikinizi de çarpıştırmak gibi bir düşüncem yok. Ben bir arada Memlük, Memlük'le savaşsam, yani Memlük'ü alamayabilirim işte, gözüme tam ye- sığmıyor Memlük. Yanımda bir kişi olmadıktan sonra ya alırım abi ya. Neyse dostlar, izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki bölümde Memlük Savaşı olacak. Bu sefer düzgün bir savaş olacak. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.